Hepinize merhaba. Bugün de Utku ile beraberiz. Siu Nim Tao ilk formun uygulamalarıyla alakalı birkaç paylaşımımız olacak. Hadi başlayalım. İlk kısımdaki hareketleri ve devamında 8 bölümü içeren hareketleri aslına bakarsanız biz burada birkaç örnekle göstereceğiz. Fakat çok daha farklı konumlara ve konulara uyarlanabilir nitelikte olacak bu göstereceklerimiz. İlk kısımla başlayalım hemen. İlk kısmı hatırlayacağınız üzere bu şekildeydi. Şimdi bunu pratikteki bir uygulamasıyla başlayalım. Evet. Uygulama neredeydi görebildik mi? Şimdi biraz daha dikkatinizi çekecek şekilde yapmaya çalışalım. Hatta tam siu nim tao form vaziyetinde olalım. Evet. Böyle yaptığımda hareketler, evet, alta gel. Biraz daha formdakiyle motomot olarak yaptığımda doğrudan hareketin içinde bunu gözlemleyebiliyoruz. Ama zaten bunların hepsi bilateral, yani iki taraflı olarak yaptığımız bir çalışma. Formda da iki kolumuzu aynı anda çalıştırmak, verimlilikle alakalı, zamanı efektif kullanabilmekle alakalı bir konu. Her iki elimizi birbirinden bağımsız olarak da kullanabiliriz tabii ki. Burada aynı hareketi tekrar görelim. Dışına doğru çıktım. Aynı formdaki hareketi yaptım. Geldi. Evet, alta doğru geçtim. Alt kısımdaki hareketi tabii ki bileklerim çakışmıyor burada ama şöyle de gösterebiliriz. Bu şekilde de gösterebiliriz. Üçüncü kısım yine pozisyonumu değiştirerek aynı Siu Nim Tao'daki birinci kısımdaki hareketi gösterebiliriz bu şekilde.